Şu zigananın dağları, şu zigananın dağları, ne karlıdır karlıdır, ne karlıdır karlıdır. Şu ziganın dağları, şu ziganın dağları, ne karlıdır karlıdır, ne karlıdır. Oy, oy, oy. Ağlasam, ağlasam kederimden azlıdır. Ağlasam, ağlasam kederimden nazlıdır. Gözyaşlarım sel oldu, kimse duymaz beni de. Gözyaşlarım sel oldu, kimse bilmez halimi. Oy, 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 oy. Arhavi'nin içinde Mençuna şelalesi, Arhavi'nin içinde Mençuna şelalesi. Rize'ye Aydel Andoğan, Arhavi'de Mençuna. Çifte köprü taş köprü Arhavi'nin içinde. Doğal güzelliğiyle süsledi bütün yeri. Doğal güzelliğiyle büyüledi her yeri. Oh. Oh, oh, oh. Karadeniz güzel oklan dünyaya nam salı. Karadeniz güzel oklan dünyaya nam salı. İstanbul, Ankara'lar hep orada Karadeniz var. İstanbul'da Ankara, orada Karadeniz var. Oh, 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 oh. Kestim ben çayırımı, taşıyacak birimi. Kestim ben çaylarım, taşıyacak bir var. Annesi gördü bizi, babası gördü bizi. Sevdalık böyle bir şey, ha bu güzel Karadeniz'de. Sevdalık böyle güzel, bu Karadeniz'de. Bıçak oyunu bile var, oh, oh, oh. Trabzon'un oyunu, bu sevdalı yüreğime dağların kar yetme. Bu vefalı yüreğim dağların kar yetme. Zigananın altı yüz toprak olsa ne yaz, altın bulamazsın ki bu Karadeniz'de.